El Fatiha me'as salavat. Allahümme salli ala Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, gönül dostlarım, sevgili izleyenler ve dinleyenler, Allah'a sonsuz hamd ve şükrederiz ki bir defa daha Allah'ın bir zikir sohbetinde birlikteyiz. Konumuz Allah'a yönelmek ve Allah'a ulaşmak. Allah'a yönelmek bir dileği ihtiva eder. Kim hayattayken ruhunu Allah'a ulaştırmayı dilerse o kişi Allah'a yönelen biridir. Bu yönelmeye bir başka ifadeyle Allah'a ulaşmayı dilemeye Allah Teala münib olmak diyor. Yönelmek istikametinde kullanılıyor kelime Arapçada. Enübi kelimesi, münibine kelimesi, münib kelimesi aynı kökten geliyor. Rum suresinin otuz birinci ayet-i kerimesinde Allah Teala buyuruyor ki münibine ileyhi ve yettekuhu ve kumus salat ve la tekunu minel müşrikin. Allah'a yönel. Yani Allah'a ulaşmayı dile. Allah'a münib ol. Ve böylece Allah'a karşı takva sahibi ol. Ve namaz kıl ve müşriklerden olma diyor Allah-u Teala. Bu nasıl bir şirk ki kişiyi bir dilekle bu şirkten kurtarıyor Allah-u Teala. Puta tapan bir insan Böyle bir dileği diler mi? Kişi Allah'a değil puta inanıyor. Allaha ulaşmayı dilemek diye bir şey aklın ucundan bile geçmez. O kendisini yaratan Allah o kişi için bir değer taşımıyor. Böyle kişiler için Allah Teala onların şirkte olduğunu söylüyor. Bu gizli şirkin işaretidir. Açık şirk putlara tapmaktır. Allaha ulaşmayı dilememek gizli şirktir. Çünkü Allah Teala Allaha ulaşmayı dile ve takva sahibi ol ve böylece müşriklerden olma, yani şirkten kurtul. Müşrik olmaktan kurtul. O müşrikler ki dinlerinde fırkalara ayrılmışlardır. Her biri kendi elindekiyle ferahlanır diyor Allah Teala. Öyleyse bu gizli şirk müessesesi herkes için çok açık bir muhteva taşıyor. Sadece iki tür insan var. Şirkte olanlar ve olmayanlar. Allah'a mülaki olmayı dilemeyen herkes şirktedir. Şirkten kurtulabilmek için temel faktör Allah'a mülaki olmayı dilemektir. Dilemeyen bir insan şirktedir. Öyleyse Allah'a yönelmek kişiyi gizli şirkten mutlaka kurtarır. Peki şirktekilerin gideceği yer cehennem. Şirkten kurtulan kişi hidayettedir. İki kanat var. Sağ kanat hidayet kanadı, sol kanat şirk kanadı. Bir insan Allah'a mülaki olmayı dilemedikçe o dalalettedir.
Dalaletin bittiği yerde hidayet başlar. Hidayetin başladığı yerde dalalet sona erer. Nerede başlar hidayet? Bir dilekle Allaha ulaşmayı dilediğiniz zaman başlar. Bu hayatınızın vazgeçilmez bir hedefi olmalıdır. Mutlak olarak ey şu anda bizi dinleyenler, mutlak olarak Allah'a ruhunuzu ulaştırmayı dileyiniz. İslam ilmi size Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki gibi anlatılmamıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den asırlarca sonra ortaya çıkan insanlar Allaha ulaşmayı dilemeyi, mürşide tabiyeti, ruhun Allaha ulaşmasını, fizik vücudunun teslimini, nefsin teslimini, irşad olmayı ya da muhlis olmayı, ikisi de aynı manaya gelir ve irşada memur ve mezun kılınmayı, sevgili kardeşlerim, yedi safhayı hiç konuşmamışlar, tartışmamışlar ve İslam'ın beş şartı üzerinde bir hüküm çıkmış ortaya. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek ve kelime-i şehadet getirmek. Ve insanlar samimiyetle inanmışlar ki bu devirden itibaren İslam'ın beş şartı yaşanırsa herkes cennete girer. Yaşamayanlar için de durum çok önemli değildir. Eğer Allah'a inanmışsa, İslam olduğuna da inanıyorsa, bu inanç o kişi için yeter. Evet, cehenneme girecektir ama bir süre cehennemde kalacaktır. Hafif tertip kavrulduktan sonra cehennemde oradan çıkıp hop cennete girecektir. İşte bu saçma sapan Kur'an'la hiç alakası olmayan inançlar Maturidi'nin ve Eşari'nin iman konusundaki tartışmalara başlamasından sonra oluşuyor. O noktaya kadar İslam alemi yedi safhayı da yaşıyorlardı. Allaha ulaşmayı diliyorlardı. Mutlaka Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devrinde Peygamber Efendimiz'e, ondan sonra da